İşte bizlerle Minecraft oynayacağız. Ve şimdi bir bu arada birinci serisinin ikinci serisini de çekiyorum şimdi. Ve şimdi bir eve gidelim. Bir eve gidelim. Hop, Allah. Ne oluyor? Ne oluyor? Allah. Bu ne ya? Birazcık pasta yiyelim. Hop. Hoppala. Şöyle şuraya inelim. Oo, canım gitti. Burada elmaslarımız var. Nasıl yukarıya çıkacağız? Merdiven koymayı unutmuşum. Nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Nasıl çıkacağım? Hiç blok da yok. O zaman dur. Hop. Hop. Ya bu niye koymuyor? Koysana bir. Allah buraya kır. O yüzden koymuyor tabi. Ben nasıl düşünmedim? Allah şimdi o gitti elimden. Daha çıkamıyorum, çıkamıyorum. O zaman şunu şöyle. Bunu da böyle. Hop, hop. Hop, hop. Allah. Hop, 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 hop. Dur koyamadım ha. Daha bu kadar mı? Hop, hop. Çıktık. Çıktık ama bu kadar. Başka elimde bir şey yok. Ben bunu... Nasıl ya? Nasıl ya? Arkadaşlar ben buradan çıkıp geliyorum. Arkadaşlar oradan çıktım geldim. Evet. Bir de şimdi bir şunlara aldım bir de. Çünkü Ruby kılıcım var. Bunlar da var. Şu üçü.
Bari dedim. Ruby ay işte. Şimdi bunun adı neydi? Bunun adını unuttum. Yorumlara bilenler yorumlara yazsın. Unuttum adını. Ha, Zümrüt. Zümrüt. Zümrüt'ü Zümrüt kılıç yapacağım. Yapabilirsem. Aa, bir tane varmış. Arkadaşlar bir dakika. Hemen geliyorum geri. Arkadaşlar geldim. Şimdi zümrüt kılıç yapacağız. Allah. Şimdi zümrüt kılıç evde yapalım. Şimdi kimse bizi bozmasın. <laughs> Şurada şöyle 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 şöyle. Dur. Şimdi zümrüt kılıç nasıl yapılıyordu? Bunları biz nasıl alacağız? Ne ya? Nasıl alacağız? Alıyorum. 8'inin hepsini şunu. Bunu şöyle. Bunu böyle. Bir tane. Böyle yapılıyordu ki kılıç. Ha yok. Burada yeteri kadar yok. Yeteri kadar yok ki burada. Yeteri kadar yok gerçekten. Artık videoyu ve artık videoyu bitiriyorum. Bay bay.